Hepsi arkadaşlar bugün sürekli e, çikolata, her şey çikolatadan parkur oynayacağız. Çikolata parkuru oynayacağız. Bunu deliler gibi çok yazdınız. Tabi belki hani ben yazmam diyebilirsiniz ama bana diğer arkadaşlarım falan çok önerdi. Bu arada dönemiyorum. Bu, bu oluyor karakterin sıkıntılı. O yüzden böyle yapacağım. Hemen. Hemen derken ölmek nedir ya? Daha birinci sahnedeyiz. Burada yukarı, yukarıda kaçıncı sahnede olduğumuzu ama herhalde seksende mi kırkta mı <clears throat> altmışta mı ellide mi ne bitiyor diye biliyorum ya da elli iki falandı. ellilerde altmışlarda bir şeydi herhalde parkur ya da ben yanlış biliyorum. Çünkü bana öyle bir şeyler demişlerdi. Oraya bayılırım. Bunlar arkamızdan kayboluyor. O yüzden hızlı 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 hızlı. Her neyse. Bunlar da çikolata çubukları galiba. Donutlara bayılırım da abla sen niye orada bekliyorsun? Bak bekliyorsun diye beni şaşırttın. Her neyse. Lazer ne alaka donutlarda? Ya sonuçta çikolata madem çikolata çubukları yapsaydınız. Burada benim taktiğim var. Neyseciğim ablam zaten gösterdi bize. Ama şimdi size taktiğimi göstereyim. Burası. Sizin kendinize doğru çektiriyorsa sizi ondan gideceksiniz. Eğer boşa kaçıyorsa ekran ona gitmeyeceksin. Tabii çok kişi anlamadı ama her neyse. Ama işte çikolata uzun çubuklarına çikolata çubukları yapmışlar bir sürü. Şu biskolatanın uzun çubuk krakerleri var ya biskolatanları. İşte bir çikolata bandırmışlar falan işte onlardan yapmışlar. Hangisinden kaynaklı? Bir de sütlüyü ben daha çok severim. Wow, bu hiç hoşuma gitmedi. Uh. Ama lazer ne alaka madem kırmızı olmasın, çok anlamsız ya. Onun çikolatanın arasında kırmızı ne arıyor? Kurabiye mi onlar? Bayılırım. Bayılırım ama gerçekten bayılırım. Her neyse arkadaşlar.
Bunlar da kalın çikolata galiba, şöyle KitKat falan var ya, Dido falan, onlardan galiba. Sahne on yedi dediğine göre var galiba dediğim kadar. Allah. Ölüyorduk. Bu da ne bitmez şey. Tırman tırman bitmiyor, anlamadım ki yani. E, hadi biter misin artık ha? Zaten arkamdan kayboluyorlar. Hadi X çikolatalar, X art falan herhalde bunlar. Bunlar da kare çikolatalar ülkenin falan. Aşamaya atla bakayım nasılmış. on beş Robux mu? Arkadaşlar sadece bir tane aşama atmak için on beş Robux vermem. O hobiyi bitirmek için ben beş yüz Robux veririm. Hobiyi bitireceğim. Buna basacağım. Bu Robux. Basacağım, beş yüz lira Robux ona gidecek. Ben de oyunu bitireceğim. O zaman oyunun ne amacı kalıyor? Yapmayın o zaman oyun. Manyak mısınız kardeşim ya? O zaman adam, o zaman ne keyfi kalıyor parkurun? Obinin ne park? Obinin ne farkı kalıyor o zaman? Obi bu, obi. Eğlenmek için oynuyoruz bunu. Öyle hop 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 atla atla için değil yani bu. Anlayamadım yani. Oo, bunlar ee, tablet çikolata. Bak şu an tablet çikolata deyince hem çikolatanın yanında hem de gerçekten tablet alacaklar sanıyordum. O günlerime çok gülüyorum şu anda. Çünkü artık öyle bir şey yok. Yani büyüdük, on iki yaşımızdayız artık. Ama tam yetişkin miyim? Hayır. Ama benim yetişkin bir ablam var mı? Var. Hem de üç tane. <laughs> yirmi sekiz olduğuna göre bayağı var.
Elim ağrıdı artık oynamakta. Siz biliyorsunuz ben oynuyorum artık. Ben yirmi dokuzuncu sahnedeyim. Solduk. Eee yoruldum artık. Elim ağrıyor, elim ağrıyor senden. <clears throat> Arkadaşlar elim o kadar çok ağrıyor ki. Buymuş, buymuş. Hazır buymuş. Yok, anne ağlasın ki. Buymuş, buymuş, buymuş. Kız Allah cezanı vermeye. Hem Allah senin cızırtını vermeye. Şuraya geç. Güveniyorum ve buna gidiyorum. Of be. Hadi budur. Nereden bileyim ya. Allah. Geri geçiyormuş bizi. Tamam. Bunlar da top şeklinde, kare şeklinde, oval şeklinde derken neden ölüyor bir ölür ki bir insan? Neden neden? Come on, come on. İşte the photos tamam. Hmm. Orası lanetli arkadaşlar. Orada ölüyoruz çünkü. Abi lanetli. Hadi şükür ya. Sonra sesimi çıkartmadan sadece oyunumu oynayacağım. Çünkü konuştuğumda ben ölüyorum. Neyse kırk bire gelmişiz. Demek ki kırklarda da varmış. Demek ki kırklarda da demiştim ya. Hmm.
Neyse. Hmm. Ana kabul edilmiş geçmişiz. Üf ya canım çikolata çekti şu anda. Böyle çikolatayı eritip kaşık kaşık yiyeceğim de eritmeyeyim bence, çok sıcak. Oh, dondurma mı bunlar? Hmm. Canım çekmedi değil şimdi. Çok çekti canım var ya şimdi. Hmm, olsa da yesek. Geldik yine bizim sonsuzluk merdivenlerine. Kardeşim hadi ama. Hah. Direkt ilerleyelim. Bu ne lan? Orası neresi? Çikolata şelalelerimi iki dakika ağzıma açsanız oğlum. Uhu, bitirmişiz. Evet demiştim size kırklarda bitiyor, ellilerde bitiyor diye. ellide bitti. Oh, sıcacık sıcacık. Oh, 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 oh. Neyse hadi kalkalım. Kalkalım. Sallanacağım. De ters bindik. Fiu, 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 fiu. <laughs> Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.